Muhtar Bey, önce ben sizi tanıyabilir miyim?
Ben 1966 doğumlu, çiftçilik ve esnaflıkla uğraşıyorum.
İsim soyad neydi?
Adım Hüseyin Çıtır.
Burası neresi?
Göçbeyli Mahalle Muhtarıyım. İki tane kızım var, iki tane torunum var.
Allah başına.
2014 seçimlerinde muhtar olduk. 2019'da tekrar seçti sağ olsun halkımız. Artık son gençlere yer verdim.
Aday değil misiniz?
Değilim.
Aday olmayacaksınız.
Olmayacağım. Aday değilim.
Var mı güvendiğiniz adaylar ya da
Hepsi köyümüzün insanı, arkadaşımız. Şu an 8 tane adayımız var, 9 kişi.
öyle mi?
Ben olmayan yok. Hepsine başarılar dilerim. Ne diyeyim?
Peki nüfusumuz ne kadar? Seçmenimiz ne kadar?
1180 seçmenimiz var.
Nüfus?
Nüfus 1600, 1570.
Peki buranın geçim kaynağı nedir?
Buranın geçim kaynağı çiftçilik. Ekseriyetle işte mısır, pamuk, domates dikilir, ayçiçek. Artı hayvancılık var. Küçükbaş, büyükbaş. Onlarla. Yani başka da bir geliri yok.
Peki mahallemizin, yani eski köy, şimdiki mahalle olarak da mahallemizin ne gibi sorunları var veyahut da sorun yoksa neden yok?
Evet. Vallahi şimdi şöyle bir şey. 10 yıl içinde yer altlarımızı değiştirdik. Depomuz, altyapılar değişti.
Altyapılar değişti.
Depoları yeniledik. Mezarlığımız değişti. Ama 115 bin metrekare döşeme taş oldu. Şu an kapalı pazar alanımız bitti sayılır.
Evet.
Bir hafta 10 gün içinde açılışı olur. Bizim bir tek sorun.
Evet, Göçbeyli'deyiz. Muhtarımızla birlikteyiz. Muhtarım, burası Göçbeyli'nin kapalı pazar yeri mi oluyor?
Evet.
Bayağı büyük bir alan herhalde. Ne kadar bir alana hitap ediyor?
Tahminimce 1600 metre diyebiliyorum.
1600. Peki burada köylü çiftçi kendi ürünlerini gelip mi satıyor? Nasıl bir sistem var? Yani köy pazarı niteliğinde mi?
Kendi köyü pazarı ekseriyetle de tabii dışarıdan gelen arkadaşlarımız da var.
Aha. Ne zaman yapıldı?
Perşembe bu hemen hemen bir yılı geçti. İşte bitti sayılır artık, son rötuşları yapıyorlar.
Bir yılı geçti. Evet.
Ama sergiler açılıyor. Perşembe günleri bizim Göçbeyli'nin pazarı sergilerimiz açılıyor.
Sergi. Bu bölgemizde bulunan diğer mahallelere göre en büyük burası mı oluyor?
Şu an öyle. Şu an öyle.
Şu an öyle.
Civar köylerimiz de zaten buraya geliyor. Bizim 12 tane civar dağ köylerimiz var, Albelli var. Onlar da buraya geliyor.
Hepsi burada buluşuyor bir yerde.
Yani perşembe günleri kalabalık olur bizim pazarımız.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Bizim bir tek sorunumuz burada çevre yolu. Yani civar köylerimiz çok. Şu an 12 tane civar köyümüz var, dağ köylerimiz.
Size yakın.
Bize yakın. Büyük araçlar buradan geçtiği için şey oluyor. Döşemeler çöküyor tabii ki.
Ha, yollar bozuluyor.
Tonajlı olduğu için Çevre yolu sorunumuz var. Onu da ilettik.
Ne gibi ilettiniz? Neler söylediniz de?
Yani çevre yolu istediğimizi söyledik Göçbeyli. Çünkü araçlar dönerken çatılara değiyor, ne bileyim teller kopuyor.
Hayır, şimdi başka yolları mı öngördünüz yoksa buradan geçmemelerini önlemek?
Yani buradan geçmeyip çevre yolu şeysi var bizim. Yani Göçbeyli'ye girmeden ağır vasıtaların o sanayinin oradan direkt yolumuz var.
Evet.
Yani
Oraya girmiyorlar, şehrin içine mi giriyorlar?
yani şu an olmadığı için mecbur şehrin içine. Ama orada çevre yolu olursa hiç şehrin içine girmeyecekler.
Ha, olursa. Orası müsait diyorsun.
Yani evet. Ya başka da bir sorunumuz yok şimdi.
Evet. Bu yapılan altyapı çalışmaları, yolların tamamlanması tabii belediyelerin görevleri.
Tabii ki, tabii ki.
Ama siz de muhtar olaraktan zannedersem göreve geldiğinizden itibaren mi öncü oldunuz?
Tabii ki sağ olsunlar, kırmadılar. Biz taleplerimizi ilettik. Onlar da yaptı. İşte dedim ya, bir çevre yolu kaldı. Yani başka da bir talebimiz yok yani şu an için.
Evet. Evet. Peki Muhtar Bey, ben daha önce de yayınladık bu haberi. Olası bir depremde veyahut da afatta toplanma alanlarınız var mı?
Hı hı. Var, var. Cumhuriyet alanımız var.
Neresi?
Meydanda şurada Cumhuriyet alanı.
Neresi?
Orada toplanır.
Evet muhtarım, şu an yine Göçbeyli'deyiz. Muhtarımızla birlikteyiz. Meydandayız değil mi?
Evet.
Göçbeyli meydanı burası. Ana meydan burası oluyor herhalde.
Evet, evet, aynen.
Tam arkamda şey var, bir toplanma alanı, Afet Acil Durum Toplanma Alanı diyor.
Evet.
AFAD'ın ve Büyükşehir Belediyesi yazıyor sanıyorum. Biz deprem toplanma alanları ile ilgili bir haber yapmıştık daha evvelden, özel bir haber. Çoğu yerde leva göremiyoruz ya da işte toplanma alanlarını vatandaş çok net bilmiyor. Bu güzel bir şey. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Bu ne zaman buraya yapıldı leva?
Bir yıl falan oldu. Bir yıl.
Bir yıl oldu. Burada mı toplanıyor vatandaş?
Şu an öyle bir toplantı olmadı.
Allah göstermesin de tabii o ayrı konu da
Allah da göstermesin, nasip etmesin de. Tabii ki öyle bir şey olduğu vakit.
bu bulunduğumuz alan içerisinde herhalde toplanacak. Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Orada toplanma, evet.
Bir tek orası mı var? Peki bu 1600 nüfusa yeterli mi?
Yeterli. Tabii yeterli.
Yeterli diyorsun.
Evet.
Başka şeyleriniz var mı? Etkinlikleriniz var mı mahallede yaptığınız? Dikiş, nakıştır, kurslar veya da festivaller var mı?
Onlar kurslar var.
Bunlardan biraz bahseder misin?
Dikiş nakış kurslarımız var.
Hani bunlardan biraz bahsedelim.
Ondan sonra köy hayırlarımız oluyor.
Hı.
Ramazan'da iftar programımız oluyor. Şu an 22 tane nakış dikişle uğraşan bayanlarımız var. Yani açılışları oluyor.
Evet.
Belediye başkanlarımız geliyor, kaymakamlarımız geliyor. Kalabalık da oluyor.
Evet.
Halkımız da tabii ki açılışa gidiyor, şey gösteriyorlar.
Yani öyle işte bazı işte bir dönemdir yapılmıyor ama ondan önce bir deve güreşi yapıyorduk.
Şimdi siz dedin, evet.
Senede bir deve güreşimiz oluyordu.
Ne zamanlarda yapılıyordu bu?
Mart ayında.
Eskiye mi dayanıyor?
Yok, 5 yıl önce, 10 yıl önce yapıyorduk.
Evet.
İki defa yaptık. Ondan sonra yapılmadı. Şimdi güreş alanımız da var yani. Güzel bir yer yapıldı.
Neden yapılmıyor?
Talep etmedik, daha doğrusu kendimiz de talep etmedik.
Ha,
Bergama'da, Poyracık'ta Kınık olduğu için talep etmedik.
evet. Ara vereyim. Aynen. Peki siz dediniz ki Ramazanlarda iftar yemeği veriyoruz.
Evet.
Bu bildiğimiz geleneksel köy meydanlarında mı kuruluyor?
Tabii ki, tabii ki. Köy meydanlarında kuruluyor. Bu mesela pazar yerimiz var. Kahvehaneler var. Şu alan var. Toplanma alanı, Cumhuriyet alanı diyoruz. Masalar koruz. En aşağı
Ha, bir yerde değil, iki üç yerde mi oluyor bu?
yok yani şu alanda komple oluyor.
Evet.
Kahvelerde oluyor. Halkımız toplanıyor. En aşağı 1500-2000 kişi oluyor yani. Tabii o zaman için köyün, evet, köyün halkı imece usulü, merkez bir şeyler veriyor, yardım ediyor.
Mahalle halkı mı yapıyor bu yemekleri?
Pişiren de köyümüzün insanları.
Evet.
Dağıtanlar gençlerimiz, ihtiyarlarımız olsun, abilerimiz dağıtıyorlar. Yani güzel güzel oluyor. Kalabalık oluyor, güzel oluyor.
İyi, güzel. Ya,
Birleşiyor insanlar, bir arada oluyor. Allah nasip ederse işte Nisan Mayıs aylarında yine şey yaparız çünkü ama köy ayrı olur.
Ramazan'da
Mayıs aylarında köy ayrı veya en geç Haziran.
neyi yapacaksınız?
Köy ayrı. Yani hayırlar.
Hayırlar. Hayır derken
Yani her yıl biz Göçbeyli'de köy hayrı yaparız. Bütün köyler yapar. Yani ne kadar köy varsa Ali Beyli'sinden tutun, Beyli'sinden tutun, dağ köyün var.
ölmüşlerin ruhuna mı yoksa geleneksel?
Geleneksel bir şey her yıl yapılır köy hayrı. İftar verilir. Ramazanlarda iftar verilir. Bu yıl
Demin söylemiştiniz, o iftarı şeyde yapıyorsunuz, meydanda.
köy hayrında burada yapıyoruz. Dağ köylerde gelir. O zaman tabii 3-4 bin kişiye çıkar bu.
Evet.
O köy hayrında kalabalık oluyor. Bütün civar köylerde geliyor. Ha, iftarda da geliyor ama köy ayrı gibi olmuyor. Şimdi bir köy ayrı oldu mu mesela yalnızdan Kozluca gelir, bizim köyde oraya gider.
Evet.
Onlar buraya gelir. Yani birlik ve beraberlik halinde ve toplanıyorsun. Yani güzel bir şey oluyor.
Evet. Peki Muhtar Bey, biliyorsunuz bu Mart ayının 31'inde Pazar günü bir yerel seçim var.
Evet.
Belediye başkanı adayları da mevcut siyasi partilerde.
Evet.
Ve size de ziyarete geliyorlardır mutlaka bütün siyasi partilerin adayları.
Tabii ki. Tabii ki.
Olası bir belediye başkanı seçilen kişiden ne gibi talepleriniz olur?
Vallahi dedim ya şimdi talebim, tabii ufak tefek taleplerimiz olur. Şimdi o başka konu da.
Yani büyükler halloldu diyorsunuz.
Yani ne diyelim işte bir binanın çatısı düzelir, ne bileyim işte. Bir çevre yolundan başka bir sorunumuz yok şu an için göçü.
Binanın çatısını belediye mi düzeltecek?
Düzeltiyor.
Öyle mi?
Tabii ki. Yardım o konuda her yani böyle bize yardımcı oluyorlar her konuda.
Onu biraz söyler misin?
Yani nasıl anlatayım, tuvaletlerin temizliği olsun. Yeni tuvalet istiyoruz yap.
Ha, tuvaletiniz var mı köyün?
Var tabii ki, yeni yapıldı. Şurada pazar yerimiz var.
Evet.
Düğün salonu var mı?
Var. O da klimalı. O da büyük var. Düğün salonumuz da var. Halı sahamız var.
Evet.
Yani bunlar yapıldı yani. Şimdi mesela düğün salonu hep şuraya yapılan yer 1600 metre falan. Orası yazlık gibi de kullanılır. Büyük ihtimalle ya düğün yapacak veya sünnet yapacaklar orada yapılır. Zaten köy ayrında burada yapıyoruz biz. Yani herhangi bir isteğim şu an için yok.
Peki, evet.
Ha, gelen arkadaşların olur. Çünkü ben dedim ya yokum.
Evet.
Tabii ki onların bir ihtiyacı.
Ama siz ne bırakırsanız onlar da onu devam ettirecek ya da sizin eksiğiniz varsa onlar tamamlayacak.
Bir eksik görürlerse o arkadaşlar da söyler.
Siz öyle bir eksik bırakıyor musunuz?
Benim görüşüm bir çevre yolu olarak var. Başka da bir şey yok benim görüşüm.
Var, başka bir şey yok. Evet. Nüfus olaraktan yaşlı nüfus mu var, genç nüfus mu var?
Yaşlı, gençli nüfus dışarıya gidiyor.
Nerelere gidiyor, ne için gidiyor?
Ala, İzmir, Soma fabrikalara.
Fabrikalara mı? Neden kız vermiyorlar mı?
Kız vermiyorlar. Yani şöyle bir şey. Girdiler çok yüksek şu an için.
Evet.
Maliyetler yükseldi. Yani 40 liraya domates alıyorsun, 3 liraya domates satıyorsun, yiyorsun.
Evet.
Yani sizin dediğiniz gibi iş istiyor yani kız babası, işi olsun.
Sigortalı işi olsun.
Yani belki eşinle bir çalışır. Ha, tamam şu şartlarda işi de zor da ama eşi de çalışıyor işte.
Evet.
Benim de iki tane çocuğum var. İkisi de çalışıyor, eşi de çalışıyor.
Ki siz çiftçilik yaptığınız halde artık çocukları fabrikaya mı gönderiyorsunuz?
Öylelikle. Yok, hemşire benim çocuğum biri.
Ha, öyle mi?
Ha, biri de belediyede. Yani iş şöyle, benim kız çocuğu olduğu için kız çiftçilik yapmadık burada. Onlar orada okudu, buldular kendileri, anladın mı abi?
Evet, anladım. <laughs> Evet.
Onlar okudular orada. Sağ olsunlar. Damatlarım da <laughs> evlatım gibi.
Evet.
Yani oğlum olsa belki o da olmaz. Yani bu da Allah var yukarıda. Şükür Allah'ıma binlerce.
Peki Muhtar Bey, şunu da ben ilave etmek istiyorum. Dediniz ki çevre köyler var buraya geliyor, yani mahalleler var.
Evet. Tabii ki.
O yemek zamanlarında falan.
Tabii. Tabii.
O mahalleler buraya yakın dediniz.
Evet.
Bu mahallelerin önce isimlerini, daha sonra da o mahallelerin mutlaka eksikleri vardır. Ama siz Göçbeyli olaraktan Sorumsuz ve bir mahalle misiniz diye soracağım size.
Ben sorumsuz bir mahalleyim. Yani benim görüşüm öyle.
Hiçbir sorunumuz yok ama öbür mahallelerin var mı?
Allah'a şükür şu an yok ama ya şimdi onları bilmiyorum. Oralarında ayrı kendi muhtarları var şimdi.
Hani çevre mahallelerin içinde sorumsuz mahalle diyebilir miyim size?
Vallahi ben öyle görüyorum ama şimdiki adaylarda var bazıları işte açıklama yapıyor. Ben 24 saat çalışacağım diyor misal.
Ne diyorlar?
Yani olabilir, onların fikri. Arkadaşlarımızın bilmiyorum yani planları var.
Siz 24 saat çalışmıyor, 12 saat mi çalışıyormuşsunuz?
Ha ben şöyle bir şey, ben 5-6 ay görev yapamadım. Rahatsızım kendim, kalp ameliyatı oldum.
Ha, geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Onun için de bırakıyorum. Sağlık sorunları da bırakıyorum da.
Evet.
Ya onlar genç yaparlar. Vardır kendi projeleri. Ne diyeyim yani.
Zaten muhtarların saati belli olmaz ki.
Yani
Gece yarısı jandarma gelir, polis gelir, adam ıslar.
ya o sorun olmaz zaten.
Ha, o göre
Şimdi Göçbeyli'nde jandarma var, evimi biliyor. Yani tabii ki öyle bir şey oluyor ama tabii ki yani 24 veya halkımız olsa zili çalar evime gelir.
tabii yani muhtar 24 saat görevli sayılır. Tabii.
Yani ne bileyim Bergama'da olur, Bergama'ya gideriz. Yani
Hani siz dediniz ya diğer adaylar 24 saat çalışacağız dedikleri için.
ya abi ya diyen var şimdi. Onların da onun fikri doğrudur.
Evet.
Abi ben yani 5-6 aydır görev yapamadığına inanıyorum kendim olarak yani.
Ama sağlık sorunu.
Ama arkadaşıma devrettim. O da şimdi aday. Azamdı. Kaymakamlıktan izin alıyorsun. Ona devrediyorum. Bir ay 2 ay yaptım. O yaptı. Yani bir 6-7 ay yapamadım.
Gördüğüm kadarıyla şeyiniz yok. Muhtarlık odanız var mı?
Binamız var. Var. Bu mekan benim olduğu için.
Ha,
Halk da burada olduğu için eski belediye binamız var. Oraya benim.
kahve sizin. Ha, onun için oraya belli nokta olarak.
Ha. Ya tabii ki halkımız da burada. Zaten merkez burası.
Evet.
Belediyemiz de gerçi 150 metrelerimizde de. Orada tabii kadınlar madınlar olduğu vakit, ne bileyim işte seçim kağıtları dağıttığımız vakit orada dağıtıyoruz zaten.
Evet.
Orada belediye, eski belediye binamız, belediyelik burası belli zaten. Oraya bize tahsis ettiler sağ olsunlar. Biz de içini döşedik, yaptık. Ama ekseriyetle buralardayız.
Bu aradasınız.
Yani çok böyle buyur.
İki tane sorum var. Şimdi eskiden burası bir belediyelikti, değil mi?
Evet, belediye burası.
Göçbeyli Belediyesi'ydi.
Evet.
Göçbeyli Belediyesi olduğu dönemdeki durumla şu anki durumunu karşılaştırdığımızda halk daha mı mutlu yoksa belediyelik olduğu dönemde mi daha mutlu?
Belediyelik olduğu dönemde mutlu. Ne kadar uzakta ne kadar olursa oldu yaptık ettik ama tabii ki elinin altındakine hiçbir şey benzemez. Yani belediyenin burada olması tabii ki her yönden iyi bir şey.
Evet.
Yine belediyelik olmasını mı istiyorsunuz?
Olsa iyi olur mu yani?
Olursa seviniriz tabii. Niye olmasın ki?
Evet.
Yani bileyim gelen adaylar
Bergama buraya kaç kilometre mesafe?
22.
22 kilometre.
Gelen aday
Az bir mesafede değil aslında baktığınız zaman.
değil.
Peki ben şunu sorayım son olarak.
Ya mesela itfaiye yoktu. İtfaiyemiz de geldi.
Hı.
Görmüşsünüz bak postanemizin üstünde. Her gün iki kişi nöbetçi 24 saat.
Tüm bölgeye mi hizmet veriyor? Sizin yakın mahallelere itfaiye?
Ya ekseriyetle şimdi ormanlık alan çok burada.
Hı hı.
Artı pamuk fabrikaları da var.
Aynen, aynen. Evet.
Yani burayı merkez olduğu için bir de belde olduğu, en büyük belde olduğu için buraya bayağı şey yaptık ama sağ olsunlar yaptılar.
Anladım. Merkez üssü gibi.
He, aynı öyle düşünün. Yani ufak bir olayda zaten 24 saat arkadaşlar nöbetçi.
Çok güzel. Son sorum şu. Burası bir tarım şeyi, beldesi veya mahallesi diyeyim.
Evet.
Çünkü Göçbeyli'de pamuk var.
Evet.
Dediğiniz gibi mısır var, domates var.
Domates, ayçiçeği, evet.
Siz çiftçinin halinden burada yaşayan ve muhtar olarak memnun musunuz?
Memnun musun? Değilim.
Onu bir sorayım dedim.
Değilim. Yani girdiler çok yüksek. Sattığı mal para değil. Yani tuhafına gidiyor işte ben mesela domatesten bahsediyorum.
Mesela hangi... Hı hı.
En ufak domatesten. Ben 3,5 liraya sözleşme yapacağım. Parasını sene Şubat'ta alacağım veya Ocak, Şubat, Nisan'a kadar gidebiliyor. Bugün mesela Perşembe günü 40 liraya domates aldım. 100, yani çok büyük fark ara.
3,5 liraya domatesi sattınız ama 40 liraya
Ama pazardan
40 liraya domates aldım.
aldınız.
40 liraya alıyorsun.
Mesela mısır. Mısır sözleşme yapıyorsun ama onun işesinde. %60 da fire yapıyor. %70'ti. Şimdi 110 ton mal yapıyorsun. %70'i gitti mi sana 3 ton kalıyor. Veya 4 ton kalıyor. Yani ha bir de şu var. Biz böyle diyoruz. Tarlayla icarlar da çok fazla. Bir de bu var. Para kazanmıyoruz ama yani tarla icarları da çok aşırı bir şey var.
Hmm.
Satma, yani satın alınan da aynı, kiralık da aynı.
Peki tarım yapanların ekseriyeti kira şey mi, icarla mı tutuyor yani mal sahibi olan yok mu?
Ya var çok çok kişi de var mal sahibi. Yine 3-5 dekar arazisi olan vardır da
Yüzde kaç kira şey icarla tutuyor?
%60'ı tutuyordur.
%60'ı.
Tabii ama ha o %60'ı tutuyor dedenler içinde 3-5 dönüm arazisi olan var yani. Hani hiç arazisi olmayan yok da değil de yani tutuyor. Şimdi aile ne yapacak göçbeyde? 3 dönümle bir şey kazanamıyor ki adam 5 dönümle. Mecbur yani o 20-30 dekar yer ekmeye çalışıyor.
Daha büyük arazi.
Yani şu an para kazanan aile çiftçiliği ya ailesiyle beraber çalışanlar para kazanır. Yoksa yevmiyeyle yani ne bileyim işte adam çalıştırmakla çok zor. Onun için makineli olan şeye yöneliyoruz ama o da para kazandırmıyor.
Benim anladığım çiftçinin durumu kötü diyorsunuz.
Yani iyi değil şu an. Tabii ki kötü.
Yani iyi değil. Burada tarla satışı, toprak satışı oldu mu belediye tarafından? Bir de onu sorayım.
Oldu.
Çok mu oldu?
Aşırı değil. Bizim burada çok aşırı yoktu. Parçalar vardı yani tarla içlerinde. Mesela senin arazinin içi tarla.
Arazi mi tarla mı?
Hani senin tarlanın içinde vardı. 1 dekar, 3 dekar öyle yerler satıldı. Burada büyük ama Diğer köylerde büyük araziler var yani satıldığını biliyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kapatıyor.
Tamam.